Arkadaşlar, ben Serhan, bugün sizlerle birlikte solo survival oynuyoruz arkadaşlar. Yani tek oynayacağım bunu. Yanıma kimse almayacağım. Şöyle bir ağaç keselim. En nefret ettiğim yer çıktı ama neyse. Güzel. Şöyle şunları da yetişiyorum. Steve boyumuz. Steve boyumuz ama süt milkimiz yok. Sütümüz yok. Evet arkadaşlar. Böyle ağaç keselim. Şimdi balta yapacağım ya da kazma. Direkt taş kazacağım. Stick. Evet, şöyle aşağı iniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 12.1 Bedwars server'ı bilen varsa açıklamaya yazsın videosu. Minetox dışında yani. Minetox hep full oluyor arkadaşlar o Minetox server'ı. O yüzden onu çekemiyorum ve köylüden alışveriş yapıyorsun. O kötü olmuş. Ama iron çıktı. Neyse onu kazarım sonra. Ne kadar var iron? Var. Şimdi taş balta, taş kılıcı. Difficulty'yi açayım. Oradan bir kılıç yapayım bir tane. Bir kılıç yapalım. Balta, bir tane de kazma. Tamam abi. Direktmen maden mi yapsam? Yok. Yok, evet direktmen maden yapalım. Niye? Çünkü mesela madende öleceksin. Ha, madende difficulty'yi kapatacağım abi. Madende çok zor. Benim PvP'm de o kadar iyi değil İsmet gibi. İyi ama çok iyi değil PvP'm. Ve şu an ben canavarlarla kapışmayı hiç sevmem. Abi torch yok. Neyse. Madeni sonra yaparız. Önce bir evimizi falan yapalım. Önce bir dakika biraz taş kazalım. Ne kadar taşımız var? 10. Tamam, bir odun kömürü yaparız. Ya da önce evimi yapayım ya. Ama 21 odun yetmez. İyi, elime direkt balta. Ve o arada da şu fırın. O arada şu fırına ironları koyalım. Isınsınlar.
Şöyle ısınsınlar onlar. Ben de ağaç kazayım. Şöyle şu odunları da alalım. Ağacını da alalım. Şöyle ağaç keselim. Stone baltamızla. Taş. Taş bir sınır. Canavarlar en nefret ettiğim. Ve bu arada ben burada koyun nasıl bulacağım? Koyun genelde ormanda olmaz. Şu an biz ormanda bulduk arkadaşlar. Çok kötü bir yer. 4 tane iron'ımız var. Sword mu yapalım? Hayır tabii ki. Iron'larla sonra bir şeyler yaparız. Daha çok iron bulacağız. Evet arkadaşlar, videoyu duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir şey yaptım. Annemler falan bir şeyler dedi. Hemen yani bir şey söyledim, geldim. Şu fideleri alayım mı? Dikerim belki evime. Alayım. Orada ağaç vardır da neyse. Şöyle odunları da bir kıralım. Arkadaşlar şey hani eskiden 10.1 diyorlardı ya. Yani onlar moddu. Onlar diyorlardı ki bayrak falan var. Ocak var. Perde var. Şalter var. Var mı? Yani modlarda var. Ben de bir ara onlara baktım. Yani ondan bir baktım dedim bunlar gerçek değil. %100. O da bir ay, 2 ay, 3 ay önce falan. Şöyle tavukları da alalım. Şu ağaçları da keselim şöyle. Güzel. Güzel. Arkadaşlar mod survival çekelim mi? Yazın yorumlara. Bu. Yani mod kurabilirim. Modları çok iyi anlamam ama arkadaş da yardım eder. Yani kurarım da internetten uzun sürer. Benim ocağım neredeydi? Burada. Şöyle bakalım. Bakayım yapacak ne var. Pişirelim şu. Bunu da kırayım. Bu kadar ağaç bana yeter herhalde.
Neyse bir tane oldu, ne 4 tane. 47 tane toplamış. İyi. Buraya falan mı yapsam, açılsam mı buraya? Aynen açılıyor. Düz yer falan varsa güzel. Şöyle fırın pişirmiş mi pişirmiş. Şuradan alalım da gider. Şöyle bir gidelim. Domuz muydu? Aynen öyle. İşte arkadaşlar ben böyle vuramıyorum adamlara, hayvanları falan Minecraft'ta. Onu hiç sevmiyorum. Bu huyumu. Çok gıcık oluyorum canavarlara vurmakta. Oo bak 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 bak, bu tepeye yaparım. Yaparım da bu tepeye. Bu tepeye yapacağım ama koyun yok. Arkadaşlar olmazsa Creative'den alayım mı koyunları? Koyun diyorum. Aa koyun varmış lan, koyun diyorum. Ya da dur ben buna bir makas yapayım hemen. İlk şey. Aa yanlışlıkla vurdum koyunu. Neyse iyi. Koyunu ağırmıyor. Hadi koyun yünün çıksın artık. Yün. Yün vereceksin bana. Hadi yün. Heh, tamam. Şey aldım bir tane daha. Hadi gelmiyor bir şeyler ya. Hadi bir şey yap koyun. Benim sana ihtiyacım olacak. Sadece 3 tane ver. Sadece 3 tane ver. Hadi bir tane daha. Yem ye biraz. Böyle yap. Yem ye. Bana yem ye biraz. Bak yünün çıkmıyor. Heh. Şey oha. Bir tanesinden 3 tane mi çıkar lan? Neyse. Arkadaşlar hile diyen varsa ne hilesi yani. Makas yaptım koyundan aldım. Yatağımı da yaptım şöyle. Heh. Şimdi bir ev yapalım. Ah, önce şu inekleri keselim. Ben madene inmiyorum. Niye difficulty kapalı? Karnım acık. Karnım acıkmasın da. Neyse böyle kalsın. Şöyle bir yerleşelim buraya. Arkadaşlar güzel yer bulduk aslında. Ormanın ortasında. Bir iki level oldu. Koyun sen orada kal, işime yararsın. Dur şu ayarı açmadan ben ev yapamam. 11.1'e alışıyorum.
Çat. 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 Şöyle. Şimdi arkadaşlar altı niye kapatmıyorsunuz diyeceksiniz. Kapatacağım. Bunda koyuluyormuş. Böyle ama ben böyle koyacağım. Bilgisayarda gibi. Arkadaşlar bir de hiç oynayacak mısın diye sorarsın. İkinci dönemde belki oynarım yani. Birinci dönemin sonunda belki videosunu çekerim. Ama belki. Birinci dönem işte. Yeni bilgisayar alacaklar işte. Yeni bilgisayar alacağım. Arkadaşlar benim şimdiki bilgisayarım öyle bir şey ki başlat menüsü bile yok yani. Minecraft yüklenmiyor. Yükledim, kurulmadı. Bir de dizüstü. Bu büyüklük iyi. Çok da büyük oldu. Neyse. Bana büyük ev layıktır. Ama ben böyle yapsam ya, niye hiç böyle yapmayı denemedim? Normalde ben yolları çok iyi yaparım. Dur bir dakika, aynı hizaya gelelim bir iki blokta. Şunu da koyalım. Bakıyorum. Aynen aynı hizadayız şu an. Bakayım. Evet. Yağmur mu yağıyor? Yok. Işıktan. Güzel. Neyse. Şöyle yapalım. Önce ben bir uyuyayım. Şöyle şurada. Sabah yapalım. Güzel gidiyoruz. Arkadaşlar burada 11 dakika olmuş. 15. dakikada videoyu kapatacağım. Yoksa video yüklenmiyor YouTube'a. Mobizen'le mi alakalı yoksa YouTube'la mı? Onu anlamadım ben. Bence YouTube'la alakalı. Bir 64'lümüz daha. Herhalde evi yaparız. Evi bitiririz herhalde ya. Yok, bitiremeyiz. Arkadaşlar ben camman falan da yaparım bir dahaki bölümde. Gelişmiş olurum. Yani bir evi tamamlarım, cam da yaparım. Bildiğiniz cam yapacağım normal. Evi tamamlayayım mı yoksa videoda? Yani aynen bir dahaki videoda tamamlayayım. Şöyle şunları da yapalım arkadaşlar yani olmadan. Daha kahvaltı yapmadım. Video çekiyorum.
Hadi shift. Oo abi ben çok yanlış yaptım. Yok, yanlış yapmadım. Ama zor. Güzel bir ev olacak ama zor. Bu evi yapması harbiden zor. 12 dakika olmuş. Güzel gidiyoruz. Arkadaşlar şu toprakları da kazarım video dışında. İnşallah ev biter. Üstü açık kalsın. Yani güzel olur, üstü açık kalsın. Bak. Tam burada kalıyor. Yuh, 2.64'lük odun harcadık be. Neymiş bir ev yapacağız. Arkadaşlar gelen şu sesten dolayı özür dilerim. Herhalde yukarı komşu falan bir şeyler yapıyor. Sifonunu çekmiş herhalde. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Hop şöyle. Oo abi daha var var. Bu ev böyle bitmez. Harbiden bitmez. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.